Gençler çok uzun bir aradan sonra Çiçekler takımıyla Minecraft mini saklambacı kaldığımız yerden Mendebur Lemur'un evinde devam ediyoruz. Hoş geldiniz gençler. Oh yes. Uzun zamandan beri görmediğim benim takım arkadaşlarımla birlikte en çok sevdiğim YouTuber arkadaşım Lemur'un evinde saklambaç oynayacağız.
İşte bu. Benden bahsediyor. Teşekkür ederim.
Oğlum sen yat kalk dua et Lemur'un gibi bir evin olsun. Arkadaşlar her like atan umarım Lemur'un gibi evi olur. <laughs> Her şimdi seri bir şekilde seri bir şekilde
Amin.
Lemur'un ev sahibi olmak istiyorum.
like... <laughs> Seri bir şekilde like atmayı unutmayın. Bugün yanımızda uzun zamandan beri videolarda görmeyeceğimiz ters maskeli insan var. Melis Baba.
Ya.
Hoş geldin babacığım.
Woohoo!
Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum, hoş buldum. İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de mükemmeliz. Bir şey diyeceğim. Bugün bu videoda bir eksiklik seziyor musunuz? Ha? Cacat?
Bir sahtekarlık eksik.
Yo yo, hiçbir şey eksik değil.
Bir şey diyeceğim.
Biri bana mı seslendi?
Aha.
Allah cezası, yerde ne yapıyorsun?
Aha uyandı.
Yerde ne yapıyorsun?
Coco'yu şişlemişler.
Caca'yı öldürmüşler.
Cacat bayılmış.
Öyle bir şey yok, buradayım.
Cacat ayağı... Ha kardeşim sen tekrardan kapa kendini bir. Kapa kapa.
Şöyle.
Tamam. Ha işte teşekkür ederiz.
Oh tamam, böyle daha güzel ya.
Arkadaşlar bakın hepinize on dakikaya geçersek bin beş yüz V P hediye edeceğim.
Börgü mü?
bin beş yüz V P.
Gerçekten mi?
bin beş yüz V P için üç, iki, bir saklanın Lemur'un evinde. Koş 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 koş.
Tamam tamam.
Arkadaşlar siz de o sırada ne ne on beşi?
on beş, on dört, on
Ne on beşi ya?
Oha.
üç,
Ya.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
on iki,
Hayır.
Hayır yapma.
on bir, on,
Yapma yapma. Ya.
Yok öyle bir şey.
Yapma yalarız.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir başlasın.
Yapma yalarız. <laughs>
Hadi bakayım, saklanan saklandı, saklanmayan akşama yemeğim oldu hadi.
Arkadaşlar saklanın. Hadi Cacat hadi bul bizi, özlemişiz. Oh my god. Arkadaşlar ben üst kattayım.
Oğlum çok iyi saklandım.
Bir şey diyeceğim Cacat, şey Legosu çok güzel lan. Harry Potter Legosu var adamın. Oha Lemur.
Ne? Aa.
A
Harry Potter'ın orada yani.
E dur dur dur, Lemur'un evini hatırlamaya çalışıyorum şu an. Dur dur. Ben olsam yukarı kafeslerin olduğu yere koyardım ya. Bir dakika dur. <laughs>
şey Hüsnü'nün yanına gidiyor. Hüsnü'nün yanına gidiyor. Var mı Hüsnü'nün yanında? Melis. Kız sen Hüsnü'nün yanında mısın? Melis.
Ee, Hüsnü kim?
Aa! O bu yakışıklı kim?
Hüsnü ki.
Aa!
Lan!
Aa!
bin beş yüz V P'yi bak sattırtıyor birisi bize. bin beş yüz V P gidiyor. Cacat.
Oğlum burada çok yakışıklı bir şey var. Bir dakika, Lemur'un evinde olduğumu bilmiyordum. Aa, selam. Aa!
Kimi buldu? Oğlum tepki versenize.
Ne?
Ya bir şey diyeceğim. Bu kendi kendine
Görürsün videoda.
Galiba aynaya bakıyor.
konuşuyor.
Ha!
İlaçlarını al Jojo.
Cacat, <laughs> Cacat yine ilaçları almamış arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ka- kaç V P vermişti Burak'a?
Hı hı hı. bin beş
Bak ben bin beş yüz, bin beş yüz veriyorum ama sen...
Vaat olarak. bin altı yüz V P veriyorum ilk ifşa edene birisinin yerine.
Hayır. Sen eğer...
Burak üst katta.
Kendi yerimi ifşa etsem oluyor mu?
Hayır hayır bak.
Her şeyin bir başlangıcı vardır yeğen.
Sen eğer bulursan çok hızlı bir şekilde sana vereceğim bin beş yüz V P'yi.
Başlangıç diyorsa giriş kapısında. Dur buluyorum. Aa buldum.
Bak.
Melis Baba.
Baba yapma baba. Baba.
Yapma be.
Hayır ya.
Ne?
Melis yo.
Hayır hayır.
Melis yem atıyor sana, yem atıyor yerinden çıkman için. Sana yem atıyor.
Ha, hayatta çıkmam. Kımıldamıyorum bile. E gel.
O şu an hiç...
Kolilere bile tıklamıyor. Şu an bir yerleri kapıları açıyor.
Bu, bu şu an bana yakın.
Mutfakta şeyleri bile açmıyor arkadaşlar.
Bir, bir, bir dakika. Ne ne şeyleri? Aa, oha! Selam köylü. Şey şey köylü.
Cadı lan o.
Zehir köylü.
Cadı o.
Zehir zehir köylü işte, karıştırma.
<laughs> Zehir dedi.
<laughs>
Aa bak benim kafamla oynuyor şimdi ya. Oğlum adam gibi.
Bakayım, içi boş. Dur.
Ya seninki gibi işte.
O! Thug life.
Ya sus be, sen kendi kafana bak maske. Balon kafanın kafasını mı demem gerekiyordu.
Ya.
Neyse. Hadi. <laughs> Hadi.
Ya oğlum bir evde bu kadar dolap fazla değil mi? Parkur mu yapacağım ben burada?
Ya ben Lemur'a dedim, aradım dedim.
Ya adam sana mı soracak kaç tane dolap alacağını?
Senin evinde dedim çok fazla dolap var. Hangisine nasıl bakıyorsun dedim. Onun için özel kişi tuttum dedi.
Yo, bakmıyorum da demiş olabilir.
Kardeşini kardeşine baktırtıyor.
Daha basit çünkü.
<laughs> Lemur her şeyi...
Cacat.
<laughs>
Arkadaşlar daha güzel like gelirse Lemur'un kardeşinin evini yapacağız şimdi. <laughs> Diğer hedefimiz de var. Lemur'un yedi sülalesini Minecraft'ta geçiriyoruz.
Aa! Batu!
Hayır, hayır, hayır.
Selam!
Hayır ya abi ya.
Ölüyor, ölüyor Batu ölüyor.
Abi ya.
Bak ölme.
Batu ölüyor. Batu bin beş yüz V P ve daha isim oluyor.
Batu selam!
Allah kahretsin.
Batu, Batu koşma üstüne. Batu kaç, Batu kaç, Batu delik. Bir delik bu. Galiba ölüyor. Galiba ölüyor.
Aha, ben onu
Eyvah.
Galiba.
Ah be
gönderiyorum.
Hayır.
Batu.
Galiba.
Gönderiyorum.
Ah be Batu.
Hayır.
Geliyor.
Ha delik.
Eşekler cennetini boyladı.
Aa! Batu sizlere ömür.
Hayır.
Batu sizlere ömür.
Ya bir şey olmaz ya. Ya zaten mutfakta da şey var, Emad var.
Dönüp dolaşıp başladığın yere gelirsin.
Arkadaşlar dörtten sıfır çıktı, dört kaldı.
Şimdi bir dakika bir dakika.
<laughs>
Melis sus. Melis sus. Dörtten sıfır Batu sana adam değilsin dedi.
Arkadaşlar tamamen kendi hatamdan az kalsın ifşa alıyordum.
<laughs> Melis yapma. Melis yapma. Cacat bak hiç koltuklara moltuklara tıklamıyorsun.
Efendim.
Perdeleri yukarı kata gelmiyorsun kardeşim benim.
Ya oğlum çok fazla delik var haritada ya. Çok fazla lemur.
Evet evet.
Düz bir şey yap lan, evini taşın.
Bence yerleri süpür.
<laughs> Lemur şu an duysa böyle unfollow çakar, yemin ediyorum. <laughs> Bu arada en sevdiğim YouTuber gerçekten Lemur'dur. Yani yeri bende çok ayrıdır arkadaşlar. Haftaya Orkun'u çekeceğiz değil mi? Onun için öyle diyeceğiz. Tamam tamam unutma ya.
Evet evet onu şey ayarladım.
Haftaya da Orkun en sevdiğim.
Orkun da ondan sonra ne oluyor ya geliyor arkadaşlar.
<laughs>
Sırayla bütün YouTuber'ları çok seviyoruz. Hadi ya Cacat'ta hiçbir şey bulamıyorsun.
Ya bir dakika. Aa, dur biraz bilgisayarla oynamayayım mı?
Hangi bilgisayarına? Lemur'un
Aa,
Ne yani Cacat
bilgisayarı mı var?
yukarı.
paslanmış mı?
Şu önümdeki bilgisayardan mı bahsediyorsun Jojo?
<chuckles>
Ya yalan dolan neredesin hani? Bilgisayarın nerede olduğunu bile bilmiyorsundur sen.
Belki de bilgisayarın içinde saklanıyordur.
Biliyorum.
Her tarafta bilgisayar var zaten baksana.
Nerede var lan bilgisayar?
Ee,
Abi Lemur'un evinden bahsediyoruz. Her şey dijital.
o koltuğa bak, ne güzel koltukmuş bu böyle.
Evet evet.
Koltuğun hareket ediyor bildiğim kadarıyla. Öyle değil mi?
Aha.
He, demek ki burada değilsin. Onu diyorsun.
<laughs> Bildiğim
Tamam.
Aynen öyle.
kadarıyla.
Bildiğim kadarıyla öyle hareket ediyordu koltuğu.
Ya çöp kutusu falan, akıllı çöp kutusu var, kokusuz mokusuz.
Arkadaşlar. Çöp kutusu. Aa. Ee.
Lan!
Bir info verin bana.
Hayır.
Kardeşim sen biraz üst katlara gelsene ya. Info...
Ya yedi kere üst kata gittim. Aşağıya o kadar kontrol etmedim ben.
Cece... C aşağıda oyun oynayacağına.
Böyle kenarda köşede kalmış bir şeylere baksan.
He. Dur, sus.
Birisi sandık sesini mi duydun yoksa?
Evet, evet.
Aa ben de duydum. Ulan tuvalette ne yapıyorsun?
Çamaşır makinesine git.
Bari klozet deliğinin içine bak be adam. Bari klozet deliği... Aa inandı bakıyor.
Aa Emad.
A, harbiden bakıyor ya.
<laughs> e,
Ya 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 hayır ya
<laughs>
e, Eva.
aman.
Aa delikte ne bulunur?
Aa.
Emat.
Evet.
Ya.
Batı. Batı. Batı sen melek rolü olarak oynamak ister misin?
Ben bence etrafı süpürsün.
Cacat'a bir... Bak bir şey...
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bu oyun benim sağ klik ömrümü tüketiyor. Tüm mouse masraflarımdan Buğra ve M S I sorumludur.
Tamam.
Teşekkürler.
Sevgili M S I hemen hemen bir tane mouse, hemen bir reklam bakın arkadaşlar. Yanımda M S I mouse'larıyla laptopumu kullanıyorum. Cacat'cığım bak mouse hemen bak yanımda vardı.
Adam bu kadar rahatsa demek ki bir yeri iyi saklanmış, izliyor beni şu an.
Evet evet.
<laughs> Arada reklam
Ya
Fareyi kaldırdı, klavyeyi kaldırdı direkt.
girdi adam.
yok klavye değil ya, laptopumun mouse'u yanımdaydı, onu gösterdi.
Ay. Arkadaşlar.
Ha.
Ya ne arkadaşlar ne?
Tehlikedeyim.
Ya Cacat aynı yerlerde bir gezme be.
Oğlum ev zaten bir artı bir. Bir üst kat var, bir alt kat.
<laughs>
<laughs> Sinirlendi kanka. Bu böyle hep sinirleniyor muydu?
Hep böyle hep böyle bulamadığı zaman.
Yazık, yaşlanmış.
Lemur da aynı şeyden şikayetçiydi, o yüzden yeni ev aldı adam.
<laughs> Oğlum zenginliği gözü kör olsun, adamın eşyalarısı.
Hayır, aynı evin tersini aldı şimdi.
Aynen öyle.
Şusu. Aynı ev al, rotate çek, aynısı.
Gerçekten öyle. Ya Cacat kılıcına tüküreyim ya.
Bir birini bana ifşalayın. Birini bana ifşalayın. Canım sıkıldı.
Batu, ver, Batu versin ifşayı. Batu üç saniyen var. iki, bir.
Batu abi beni verme ya.
Bence etra- etrafı süpür dedim sana.
Batu ben olmam.
Etraf tozlanmış biraz etraf.
Süpüreyim hemen.
Süpürgeyi mi kaldır demek istiyor sana.
Yok ya.
Süpürgede biri mi vardı acaba en son?
Ya biri çimen mimen kırıyor yanımda benim.
Süpürgede Evet, evet, Minecraft oynuyor.
Bir şey diyeceğim. Süpürge sadece alt katta yoktu. Üst katta da ben süpürge görmüşüm. Lemur'un yatak odasına girerken.
He, tamam gideyim bakayım oraya bir.
Git bak.
Emad'ın yerini söylersen beni gördüğünde öldürmeyeceğine söz ver.
Hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır o yok o yok o yok o yok.
Şu, şu an pazarlık yok. Şu an bu buzdolabını kim kapattı?
Emad kapattı.
Aha.
<laughs> Arkadaşlar şizofrenik
<laughs>
Ya biri benimle dalga geçiyor.
olaylar biri
İlaçlarını al.
ilaçlarını alma vaktin geldi Cacat.
Yaşlanmışsın be Cacat.
Cacat ilaçlarını
Oo, oo, oo.
lan böcek.
Ne ne ne?
Hayır! Hayır!
Selam Emad.
Hayır!
Selam, bay bay.
Oy! Abi tek attı.
Oğlum ben böyle bir şey beklemiyordum.
Oha.
Oraya nasıl çıktın? Lan
<laughs>
Abi.
ben bu haritayı böyle tasarlamadım.
Mikrodalganın üstüne bastım.
<laughs>
Aa. Haritanın yapımcısını sinek gibi yapıştırdı yemin ediyorum.
Isındım, ısındım, ısındım.
Evet evet.
Şimdi korkun, şimdi korkun benden.
Hayır acımıyor bir de. Nasıl vurdu biliyor musun? Nasıl kafana kısıldım. Çok korktum.
Oğlum delirdi, yukarılara çıkıyor bu.
Ee, bekleyin.
Oha.
V P gitti, ona çok üzüldüm şu an.
Bir şey diyeceğim. Şey e, YouTuber ekipmanlarının orada, haberiniz olsun. Melis gir saklan kız.
Yemin ederim şu an hepinizi ifşalayabilirim.
Emat seni Emat sen git ilk önce <laughs> kaybettiğin paraları geri almaya çalış.
İban'ıma para atmasına bakar. Hayır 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 hayır.
<laughs> Emat sen git seni kazıklayan kurumdan üç yüz elli liralı al.
<laughs>
Buran Buran sen beni görüyor musun?
Gördüm. Bal kabağının oradaydın.
Okurum, beni duyun. Verin lan paramı.
Ya bu balkaba çok mu delikli bir şey bu? Bu bunu açamıyorum da. Kırarım ben bunu he.
Allah. Kır, kırabiliyorsan kır baba.
Eee kırabiliyorsan kır.
Kır kırabiliyorsan kır.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Kırı.
Niye kırdın?
Bak Lemur'un evine zarar veriyor. Allah'ın cezası. Allah.
Eve nasıl zarar verirsin?
Ya yapma.
Ya Buğra, hayır, ne olur ne olur ne olur ne olur.
Ben bir şey yapmadım Melis.
Hayır.
Melis sakla.
Buğra.
Melis Baba.
Melis. Melis deli ya. Ay.
Ay, hayır ya.
Ay.
Ya Buğra. Ya Buğra.
<laughs>
Ya inanmıyorum ya.
Şimdi geriye kim kaldı?
Baba Trabzon.
Bir tek...
Arkadaşlar.
Aa, maske.
Melis Trabzon'a gelecek.
Ne oldu?
Trabzon'a geldiğinde buluşma yapalım. <laughs> Affettirdim kendimi Melis. Her gelende köfte ekmek yiyeceğiz Melis, var mısın?
Köfte ekmek yok. Karadeniz o kadar geldi Melis Baba, en kral balıktan ısmarlayacaksın.
Ne balığı be.
Öyle.
Senin gibi balıkçı değiliz biz.
Oo.
Biz etçiyiz oğlum. Yürü git. Deniz ürünlerini sen git.
Ya balık daha pahalı mal.
Ha oğlum et daha pahalı.
He, öyle mi lan harbiden?
<laughs> Ya oğlum eve zarar vermiş bu ya. Allah Allah ya.
Ya, Lemur'dan izin aldım, size ne? Sizin mi eviniz? Allah Allah.
Ulan Minecraft'taki tapusu bizde, Lemur'da değil. <laughs> Sen bir dur bak ya kardeşim böyle. Ya cacat ya. Le, ne, maske yukarıda mıydı Emad? Bak özelden bizimkiler yazışıyor.
Ben ben aşağıda biliyorum.
Maske hakkında ben bilgi vermek istemiyorum. Ee, yani bir şey demek istemiyorum. Şimdi ağzımdan
Ben Buğra'nın yanına
Ne?
kötü bir şey çıkacak.
bakacağım.
Ne ekran kart... <clears throat> Ay pardon.
Ha? <clears throat>
Oo.
Hayır ya, ekran kartı değil, balkabağının oradayım, öyle bir şey olur mu?
Oo, Buğra'nın yerine bak.
Bu arada ekran kartı da fiyakalı bir ekran kartı yani. Benim ekran kartımdan.
A, ama iyi, güzel güzel.
Güzeldi.
Buğra nasıl bulunmadın sen şimdiye kadar?
Baba sence ben sabit bir yerde mi kaldım senin gibi? Ha?
Ya peki benim suçum neydi?
Bal benim bana gözükmek de.
Ağlayacak.
Ben diyeyim sana senin suçun oydu. Birileri hala kolilerin üzerinde koşuyor, kapak açıyor, bir şeyler yapıyor. Ko- kapakları kapatıyor, ediyor ama.
Hayır, şu an kokluyorum.
Şu an yine av köpeği modunu açtı arkadaşlar.
Hatta dur.
Baba aldı kokuyu.
Bir tane şuraya.
Ha baba
Bir tane
He.
ye...
şuraya.
Bak yem atıyor. Çiçek miçek koyuyor ki.
Buradan bir yerden geçen olursa göreceğim.
Oğlum çok iyi bir yerde şu an var ya.
Oo! Abi sen ne kadar zeki.
Hangisi çok iyi bir yerde?
Sence kim olabilir? En sahtekarı seç.
Bak bir blok kırma sesleri duyuyorum. Ben hasta mıyım?
İkimiz kaldık zaten.
<laughs> Hangimiz daha sahtekar?
Bir şey diyeceğim, maskeyi ben bile göremiyorum.
Oo! Bir şey diyeceğim. Neydi onun adı? Oyuncu koltuğu da güzelmiş ha Lemur'un. Lemur link versene, yukarı kaydıralım baba. Çabuk çabuk bir link bekliyoruz Lemur. Yukarı kaydır linki.
Yalan söylüyorsun adi.
Ya ne yalan söylüyorum. Hadi koltukla.
Orada yok.
Ne ekran kartına baktın mı?
Ya Cacat adamın evine geldik. Bir çamaşırları yıkayalım en azından ya.
Adamın evine geldik o kadar. Ayıp olmasın ya.
Oo!
Kirlilerini bir yıkayalım.
Çamaşırları yıkayalım mı? Üst kattaydı galiba çamaşır odası.
Bekle bekle. Dur yıkıyorum yıkıyorum.
Ya sen istediğin kadar yıka.
Ceco, Ceco.
Perdeleri de perdeleri de o hani perdeleri de şey yap.
Ceco, İban atayım. Şu Burak'ın yerini söyleyeyim. Çok güzel.
Evet, senin var ya, yemin ediyorum sümük gibi yapıştırırım.
<laughs>
Sümüğü koltuğun altına yapıştırırlar ya. Seni öyle yapıştırırım yemin ediyorum kardeşim beni.
Acele etmeyeceksin. Basamakları yavaş yavaş çıkarak yükseleceksin bu hayatta. Anladın mı? Böyle basamakları yavaş yavaş çıkacaksın.
Aa, öyle mi?
Senin kafana, senin basamağına tükürüyor.
Öyle mi yükseleceğim?
Senin basamağına tüküreyim Batu. Allah senin belanı versin Batu.
Allah'ım.
dört bin ekran kartına şey girer inşallah. Virüs girer Batu.
<laughs>
Sen hak ediyorsun Burak, hak ediyorsun.
Ne? dört bin ekran kartı mı?
Kes lan Melis. O kadar baba dedi.
<laughs> E yine kaybettim.
O.
Kapıyı kırdı. Allahsız kapıyı kırdı.
Ya Caco şu haritayı yaparken neler çektim. Şu yaptığına bak, gözünü nasıl kırmayı becerdin?
Ee, pasta koydum, pastaya kırıldı. Ne yapayım? Pasta çok sertmiş.
Hayatımda bir kere bile kırmadım hiçbir şey.
Buğra.
Maske.
Mas Maske Burak'ı
Maske. Maske.
Efendim?
istiyorsan çık ortaya.
Maske.
Efendim?
Banyoda mısın?
Eee, yo.
Oo, vurdu şerefsize bak. Arkadaş.
Yıkandı yıkandı.
Sana vurdu ama yardıma geleyim mi? Yardıma geleyim mi?
Gelirsen bin beş yüz V P. Yeni set.
Tamam.
Maske çok değişik bir varlıksın yemin ederim ya.
O! A! Gel lan buraya, sen kimsin benim arkadaşıma sataşıyorsun? Gel halıdayım.
Oğlum nereden sesleniyorsun? Söyle.
Caco
Yukarıdayım.
Görmüyorum ki.
basamakları, basamakları tırmanma zamanı geldi.
Yukarıdayım, gelsene.
Başarmak <laughs> yükselmeye gerektirir.
Yukarıdayım lan, gel lan.
Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor şuna bakın, fare gibi.
Aa!
He?
Aa!
He?
Öldürüyor. Allahsız.
Burak'a acıyı hissettiriyor.
Yapma.
Bak bak buradayım buradayım, gel gel.
He, ne oldu?
Kendi boyutunda.
Ne oldu?
Ama pardon, affedersin affedersin. Yanlışlıkla oldu şey. Onu öldür onu. He, hadi vur.
<laughs>
Bura bura çık lan, kapıyı kapat bir de.
Caco yere yat, yere yat.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kaç.
<laughs>
Hoppala!
Öldürme abi, daha gencim gencim gencim.
Maske. Maske kurtaracağım seni maske.
üç yaşındayım ben.
Balon kafa için maske.
Beni kurtar, beni kurtar.
<laughs> Geliyor.
Beni kurtar, beni kurtar.
Balon kafa farklı geliyor.
Vur artık şunu.
Balon kafa.
He, ne oldu?
Kolaysa siz vurun. Ben yedi yıldır bu iş... Aa, mala bak. <laughs>
Maskeyi öldüremezsin.
Ne oldu lan?
Maskeyi öldüremezsin adam. Adam. Adam.
Ba- bana öyle bilgi gelmedi.
Hadi öldür Cacat gel.
Her şey biter.
on saniye içinde öldür. on, dokuz, beni değil al.
<laughs> Kazandım! Kazandım!
Neyi kazandın lan? Lan tamam oğlum dur.
Maskeli maskeli maskeli.
Ya. Hile yaptın.
Cızbız.
Arkadaşlar bin beş yüz V P'yi kendim kazandığım için kendimi tebrik ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bundan önce çektiğimiz bir saklambaçta ekranda hoşça... Oğlum vereceğime inandınız mı lan? Video güzel olsun diye sizi gaza getirdim.
Asla inanmıyordum, asla.
Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın.
<laughs>
Sahtekar K yazın.
Bye bye.
Sahtekar K dolandırdı yine. <chuckles>